Artık kendimizi yavaş yavaş programlama diline adapte etmeye başladık diyebiliriz. Çünkü if kullanmaya başladık ve for kullanmaya başladık. Değişken tanımlamaya başladık. String, integer, double, float gibi. Şimdi bir örnek daha yapalım. İki string birbirine eşit mi, değil mi? Bunu kontrol edelim. Ve aynı zamanda bunu if ile yapalım. Var yazı 1 eşittir Swift, var yazı 2 eşittir. Aynı değeri yazı 2'ye de verdim. If her zaman true geldiği zaman çalışacaktır. Eğer yazı 1 eşit eşitse yazı 2'ye, bu eşit eşitlik bize bir boolean değer döndürecek. Biz de hemen evet yazı 1 yazı 2'ye, hatta bunu bir önceki dersten gördüğümüz şekilde tanımlayalım. Yazı 1 neydi? Burayı ters slash parantez açıp kapatıp yazı 1'i yazalım. Evet, yazı 1 yazı 2'ye, burayı da yine aynı şekilde ters slash parantez aç kapat yazı 2'ye eşittir şeklinde yazdıralım. Kodumuzu çalıştırıyorum. Evet, gördüğümüz gibi evet Swift Swift'ye eşittir oldu. Tabi değişken ismini okuduğumuz için Türkçe'de bir kayma oldu ama şimdi biraz daha düzgün olabilir. Ama önemli olan örneğin nasıl yazıldığına, if'in nasıl kullanıldığına, bunları beraber nasıl kullanabildiğimize, yorumladığımıza dikkat etmek. Burada ne yazdığının şu anda çok bir önemi yok. Evet, Swift, Swift eşittir koyalım. Evet, Swift, Swift'e eşittir şeklinde yazsın.
Peki küçük büyük harfe duyarlı mı, ona bakalım. Hiçbir şey yazmadı. Buradaki durum tamamen %100 benzerliği kapsamakta. Her şeyiyle aynı mı? True veya false döndürecek. Hayır. Swift Swift'e eşit değildir. Yazdırıyorum. Hayır, Swift Swift'e eşit değildir. If koşulunun true gelmediği durumlarda her zaman else bloğu çalışır. Yani bu aralık çalışır. Eğer buraya yazdığınız şey true ise, yani dönen değer true ise her zaman bu kısım çalışacak. Hatta güzel de bir uyarı verdi bize. Swift editörünün genelde Xcode'un yaptığı uyarılardan biri. Diyor ki sen buraya true verdin diyor. Burası hiçbir zaman çalışmayacak diyor. Burayı bence kaldır diyor. Hiçbir zaman else çalışmayacak diyor. Çünkü ben buraya elle true yazdım. Buraya bir koşul koyarsam else'in çalışma ihtimali olduğu için o uyarı da otomatik olarak kalkacak. Peki Swift'te string'e karakter nasıl eklerim? Elimizde bulunan bir string değere append ile bir karakter ekleyebiliriz. Bu kısmın da notunu alıyorum. Burası string karşılaştırma demiştik. Şimdi de karakter ekleme diyelim. Var yeni yazı diyelim. Eşittir. Şimdi programlama zamanı dedim. Ama buraya bir karakter daha eklemek istiyorum. Yeni yazı nokta Append dediğimde gördüğünüz gibi içine karakter alabiliyor. String bir değer alabiliyor. Ben direkt string bir değer vereceğim içine. Nokta. Daha sonra yeni yazıyı yazdıracağım. Örneğe bakıyoruz. Tabii Playground'da olduğumuz için yeni yazıyı tekrar çağırmasak da bu kısmı hemen çalıştırıp bize sonucu gösteriyor. Şimdi programlama zamanı. Değişken verdiğimiz string değer append ile sonuna nokta ekledik ve son hali bu şekilde. String'e karakter eklemek de bu kadar basit gördüğünüz gibi. String bir değişkende kaç tane karakter var? Sürekli kullanabileceğimiz bir komut count. Hemen ona bakalım. Karakter sayısını bulma. Yeni yazı nokta count dediğim zaman geriye bize int bir değer döndürecek. Yani bir tam sayı döndürecek. Çalıştırıyorum. Toplam 25 karakter varmış. Hatta bunu iki türlü yapalım. Bir tanesini eleman eklemeden önce çağıralım. Yeni yazı nokta count. Bir tanesi de nokta ekledikten sonra çağıralım. Evet, nokta eklemeden önceki karakter sayımız 24. Nokta ekledikten sonraki karakter sayımız 25. Bu şekilde toplam kaç karakter sayısı olduğunu bulduk. String için anlatacaklarım bu derste bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.